Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere zombi oyunlarını topladım. <laughs> İşte evet.
Derledim diyecektim.
Başlayalım. Hangisiydi?
Zaten üçü de oraya koydum ben.
Hmm. Oyun.
Biraz heyecanlı konuş, daha eğlenceli olsun.
<laughs>
Zaten sana anlatıyor.
Ben biliyorum. Bu oyunu daha önce yüklemiştim.
Arkadaşlar kardeşimin daha çok videosu çekmesini istiyorsanız bir beş like olsun.
La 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 la.
En az <laughs> yok.
Öyle daha çok oldu. Ah. Arabadakiler şanslı oluyor.
Hayır, onları kırabilirsin.
Ya kırayım mı o zaman?
Dört kişisin sonuçta.
Ya kır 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 kır. Üzerinde atladım sadece. Nasıl yapabilirim onu? Evet tamam kırdım.
Dört kişi olduğun zaten, zaman zaten kırıyorsun.
Ya. Ne aldım? Aa, görünmezlik almışım. Bak görünmezlik.
Oha, bu yeni gelmiş, ben de bilmiyordum.
Her şeyi yıkıyor.
Sen temizlikçi misin, her şeyi yıkıyorsun?
Evet. Ya. Bunu ne yapacağız? Böyle. Ha, para. Abi kaç kişiyiz şu an?
on beş üstte yazıyor.
Ha, on beşmiş. Ha, yine bir kişiyle başlıyor. Eee. Allah. Ekran kaçıyor benden.
O basketbol topu. Ha, bence bu bir etkinlik.
Ekran kaçıyor. Allah aşkına.
Arkadaşlar biliyoruz uzun zamandır video atmıyoruz ama kardeşim video çekmek istediğini söyledi. Bayağı bir video çekebilir.
Ay nasıl oldu? Abi ne zaman başlayayım diğer oyuna?
beş dakika geçsin öyle. beş dakika boyunca ne oynuyor?
Abi ya nasıl?
Hadi kaç. Hop. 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 Abi ekran kaçtı. Öyle bir şey olmuyor mu ya?
Ekran kaçtı, ölmedin.
Ay.
Bakayım kaç dakika oynamışsın. dört dakika oynamışsın. Bir dakikan kaldı.
Tamam ben tutuyorum. Tutuyorum. Oley, çok güzel attım. Yere attım topu. Am. Ağzımızı çok güzel açıyoruz. O da dolunca söyle. Ben tutamam.
Bu turdan sonra ne olacak?
Tamam, hemen ölürüm ben de o zaman.
Sevmedim mi ki oyunu?
Sevdim. Ama ölüp ölüp duruyorum.
Evet arkadaşlar, biz şimdi diğer oyuna geçelim.
<laughs> Onu da oynamıştım. Bunu oynuyorum. Ay, hiç kimse görmedi. Abi bakar mısın?
Oy. Bekleyin arkadaşlar bir. Evet arkadaşlar, orada hesap gözüküyordu. Biz de kapattık o kısmı. Devam ediyoruz.
Hı.
Oyunun bir hikayesi bile var. Bekleyin, sesini de açalım. Ah Allah'ım, yeni taze sıkma mallarımız peynir ekmek gibi satılıyor.
Hı.
Yeni bir sığın yapacaksak daha fazla malzemeye ihtiyacımız olacak.
Bir milyon mutlu müşterinden daha güzel olan nedir biliyor musun? Bu ne demek?
A J.
Her gün bir milyar taze sıkılmış ürün satmak. Haydi gidip daha fazla işlenmemiş malzeme bulalım. İşlenmemiş. İşlenmiş mi işlenmemiş mi?
İşlenmemiş.
Ben atlamayacağım buradan. Aa, atladım. Ay, okuyamadım.
Bir şey olmaz, atlanma. Arkadaşlar siz durdurup okursunuz merak ediyorsunuz veya oyunu yüklersiniz.
Aa. Vur.
Ya çok becerikliydim bunda ya. Zombi bile değil. Aferin A J. Gerçekten mi A J?
Biz eskiden ajan diyorduk ama büyük ihtimalle uzaylı, jelibon. <laughs> Öyle bir şeydi.
İşte geldik. Zombiler ba bataklıkına saklanıyor. Onlar dışarı çekmek için beyin kullanmak kullanmam lazım.
Beyin derken mecazi anlamda değil.
Da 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 da. Aa, tamam.
Kaçman da lazım.
Biliyorum. Dolana kadar. Yazık yemedi. Ya ben muhteşem bir zıp, zıpkın, zıpkın çalışması hali. Arabaya servise geri dönelim.
Arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama ben de yandan Brawl Stars oynuyorum. Adam kendi kalesine gol attı. Gol at, kazandık.
Demin iyi yakalandın A J ama aslında iş şimdi başlıyor. Bu küçük adamlar oldukça sulu görünüyor ve sıkma işlemi hazırlar. İşlemi herhalde. Sıkar mı? İşte asıl büyü burada gerçekleşiyor. Suyunu, suyunu çıkarmaya hazır mısın? Sıkma makinesine üç tane zombi koy ve kolu çevirmeye başla. Ağır, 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 ağırdan al. Acelemiz yok. Var. Hmm, niye böyle oluyor ki ekran? Bazen köpek de gelebiliyor. Anne, anne. Anne diyorum ben ya.
Artık uçabileceksin.
Aa, boş ver.
Ekipman. Oh yeah, ekipman.
Almak mı zorundayım? Hayır, beklemem lazım olacak şimdi. Hayır, bulundu. Biliyormuş. Ay tamam. Tamam bulundu. Zombi yakala. Ama ben atlamayacağım. Bana ne? Ben kafese gideceğim.
Zıpla. Oo, zıplamıyorum ki ben.
Uçuyoruz. Ay yemin et.
Hayır. <laughs> Yakaladım. Ay, ay, işe ilgili iyi bir his var içimde. Abi oku.
Biliyorum Bat. Bu iş daha şimdiden önceki işimize göre çok daha kazançlı gibi görünüyor.
Kesinlikle şimdi çalışmaya başlayın. Ne için büyütelim.
on bir dakika olmuş söyleyeyim. Başka oyunu geç.
Diğer oyuna geçelim mi?
Anlaşılan sen de oyunu sevmişsin. Bırakmıyor.
Hı hı. Ay ne yaptım?
Açıl.
Oyun oyunumu.
Heh. Bu oyun büyük ihtimalle genelde erkeklerin seveceği bir olacak. Çok güzel.
Ne diyorsun ya? Abi bunda hesap gösteriliyor mu?
Yok. Bağlarsan gösterir.
Bağlamadım değil mi?
Sanırım kendi kendine bağlı. Evet arkadaşlar tekrar geliyoruz.
Tamam. Merhaba Yahya. Bu neydi?
Çok zordu değil mi?
Evet. Ne?
Arkadaşlar sanırım oyun biraz bozuldu. Bazen bozulabiliyor zaten.
Başka oyun oynayalım mı oğlum?
Başka oyun oynayamayacağız. Evet arkadaşlar bu video da burada bitsin. Hadi bay bay.
Güle güle.